Kaç kaç altı on kaçın hadi hadi.
Kaçın ulan. <laughs> Ya altı numaraya niye beni...
Aşkım git git gitmeyeyim.
On numara niye beni söylüyorsun?
Ben mecbur söyleyeceğim. Ne yapayım? Söyle diyorlar.
Şaka yapıyorum şaka. Hadi bulalım. Bak ne yapak biliyor musun? Ben de gel.
Gel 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 seni kesim gel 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 gel.
Ben de gel. Gel lan fight. Gel hadi şuraya gel.
Lan gel oğlum gel.
Gel.
Çok sert görünüyorsun. Sana şans vereceğim. İstersen ilk yumruğu sen atabilirsin canım. Senin mesleğin ne?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçiler dövüşmez. Lütfen.
Gelir misin şuraya? Zaten bu oyun süresiz, tamam mı? Sınırsız. İstediğimizi yapabiliyoruz. Onun için çaktırmadan yanlarına sokulup ilk önce sohbet edelim. <laughs> Hadi gel.
Tamam.
Benle gel. Çaktırmadan gel. Atla buraya, okumaya çık. Bakalım. Tamam, burası boş. Burası boş. Gel. Çaktırma bak. Telsizden konuş. Tamam, telsizden. Dur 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 bekle.
Tamam tamam.
Aa bak orada orada orada. Gel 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 buraya gel. Buraya gel, çaktırma bak.
Hani oğlum?
Bak buradalar buradalar.
Kapatın sesini kapatın.
Bak bak dur, mikrofon basma, telsizden konuş. Bak görüyorsun değil mi? Çaktırma, bekle. Bir anda içlerine gireceğiz, tamam mı?
Tamam tamam.
Bir anda.
Abi herkes bir yere dağılsın tamam mı?
Bir, iki, üç, gir.
Herkes bir yere. Ben elektrik tarafına gidiyorum. Sağ taraftan biri sol taraftan misafir tarafına, ikisi de lobiden geçsin.
Oğlum elektriğe niye giriyorsunuz? Manyak mısınız siz?
Anladın
<laughs> Gel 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 gel.
Kum.
Nereye kaçacaksın? Ne yapan sen burada? Sen burada ne yapan?
Ay. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Sen nereye kaçacaksın?
Aşkım buraya gelme.
Tut onu.
Aşkım niye bu-
Aşağıya gidelim bakalım. İkisini zaten aldık. Kestin mi onu? Kesme ya garip. Acil tedavi.
Yok ya.
Şimdi büyük ihtimal, büyük ihtimal bunlar şeyde. Arka bahçede iki kişi var, tamam mı? Gel benimle. Arka bahçe.
Arka bahçede indirdim dokuzu. <laughs> Dört, yedi burada hepsi.
Dur kesme kesme. Dur gözükme onlara, gözükme. Beraber gel çaktırmadan. Sohbetlerini dinleyelim.
O da süren var.
Ya gel gel, sıkıntı yok. Sen kimi kestin? Bak bak görüyor musun? Bak gel yanıma. Bak burada saklanıyorlar. Dur gitme dur. Kaç kişi var orada? İki mi? Tek mi?
İki kişi var.
Tamam dur. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Nereye kaçan? Nereye kaçan sen? Nereye? Bak burada. <laughs> Dur.
Hello.
Çaktırma gel gel gel. Ben de gel.
Aleyküm selam.
Şşt, ne yapıyorsun lan bir numara? Oy.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum ne
Koçum benim nereye kaçıyorsun?
Run.
yapıyorsun burada lan?
<laughs> Gel gel bırak gel gel.
Ne yapıyorsun burada?
Gel bırak gel, mutfaktan vent açacağız gel.
Tamam.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Ne yapıyorsun sen burada? Huy! <laughs> Gel buraya.
Bir saniye gitmem lazım.
Tamam kaç bakalım. İşte dur sekiz numara kaçıyor aşağı gitti, gel onun önüne ben de atacağım şimdi.
Lan sen ne tarafa gidiyorsun, ben ne tarafa gidiyorum?
Ben mutfağa gittim. sekiz büyük ihtimal ya bu tarafa gidecek ya da misafire.
Lan nerede ya?
Ben yine double atmak istiyorum ya. Aa bak sekiz burada. Acil tedavi saklanmış garip.
Kim kaldı?
Ya hayır sekizi kesecek. <laughs>